Merhaba arkadaşım, ileri düzey bir polinom sorusuyla karşındayım. Px polinomu tanımlanmış. Bu polinomun x eksi bin ve x eksi bin bir ile bölümünden kalanlar sırasıyla bin iki ve bin üçtür. Buna göre P bin iki eksi P dokuz yüz doksan dokuz kaçtır diye sorulmuş. Px polinomunun x eksi bin ile bölümünden kalanı bulmak için P polinomunda x gördüğüm yere bin yazacağım. Bu durumda kalan bin iki oluyormuş. O zaman binin görüntüsü bin iki olacaktır. Aynı şekilde Px polinomunun x eksi bin bir ile bölümünden kalanı bulmak için de x yerine bin bir yazacağız. İşte bunun sonucu da bin üç oluyormuş. Bakın içine yazdığımız sayılarla görüntüleri arasında bir ilişki kurabiliyoruz. Aralarındaki fark iki. O zaman biz bu bini ve bin biri kök gibi kabul edip oradan işlem yapabiliriz. Hemen Px polinomunu inşa etmeye başlayalım. Px eşittir. Yukarıdan baş katsayının iki olduğunu çekebiliyoruz. O zaman baş katsayıya iki yazdım. bini kök kabul ediyorum. O zaman x eksi bin çarpanımız olacak. bin biri de yine kök kabul ediyorum. O zaman x eksi bin bir çarpanımız da olmuş olacak. Bir tane daha kökümüz olması lazım. Polinom çünkü üçüncü dereceden. O kökü bilmiyorum. Gelin k diyelim. O zaman bir çarpanımız da x eksi k olmuş olacak. Fakat buradaki bin ve bin bir kök değil. X yerine bin yazdığımda bin iki, bin bir yazdığımda da bin üç olması lazım. O zaman x yerine yazılan sayının iki fazlasını elde etmem gerektiğinden artı diyorum, x artı iki. Bakın bu şekilde x yerine bin yazdığımızda bin ikiyi, bin bir yazdığımızda da bin üçü elde etmiş olacağız. Şimdi P bin ikiyi bulmuş olalım. Yani x gördüğümüz yere bin iki yazalım. Bu durumda iki çarpı ilk çarpanımız iki, ikinci çarpanımız da bir gelecek. Üçüncü çarpanımız da bin iki eksi k gelmiş olacak. X yerine bin iki yazdığımızda artı bin dört elde etmiş oluyoruz. Şimdi de P dokuz yüz doksan dokuzu bulalım. P dokuz yüz doksan dokuz eşittir. X yerine dokuz yüz doksan dokuz yazıyorum. iki çarpı ilk çarpanımız eksi bir, ikinci çarpanımız da eksi iki gelmiş olacak. Çarpı üçüncü çarpanımız da dokuz yüz doksan dokuz eksi k gelmiş olacak. Artı x yerine dokuz yüz doksan dokuz yazınca bin bir olmuş oluyor. Şimdi bu ikisinin bizden farkını sormuş. O zaman taraf tarafa çıkarma işlemi yapacağız. Parantezlerin önündeki çarpanlar dört oluyor. Bakın dikkat ederseniz. O zaman dört ortak çarpan parantezini alırsam sağ tarafı birinci denklemdeki parantezin içiyle ikinci denklemdeki parantezin içini çıkarmam gerekir. bin ikiden dokuz yüz doksan dokuzu çıkartırsam üç olur. Eksi k'dan da eksi k'yı çıkartırsam gider. Artı diyorum, bin dörtten de bin biri çıkartırsam oradan da bir üç gelmiş olur. Böylelikle dört çarpı üç on iki, üç daha on beş olmuş olur. O zaman aradığımız sonuç C şıkkı olacaktır.